Yolcuların ne kadar hız yaptığını falan gösteriyor. Literleri gösteriyor. Aynen, aynen. Kendi ehliyetini koyuyor herhalde. Tamam, tekrardan iyi yolculuklar diliyorum. Sayın yolcularımız, öncelikle hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Ben Komiser Yardımcısı Osman Güler. Biliyorsunuz ülkemizde son zamanlarda otobüs kazaları yaşanmaktadır ve yaralanmaların ve maalesef ki ölümlerin en büyük nedenlerinden biri de emniyet kemeri. Emniyet kemeri otobüsün herhangi bir kaza veya ani fren durumunda savrulmamanızı ve otobüsün içinde bir başka bir yere çarpmamanızı sağlar. Kendinizin ve diğer yolcuların güvenliği açısından emniyet kemerinizi takılı bulundurun. Yolculuk esnasında bu konuya dikkat edelim lütfen. Şimdi herkes bir emniyet kemerini kontrol etsin. Emniyet kemeri araç içinde herhangi bir kaza veya ani fren durumunda savrulmamanızı ve araç içinde herhangi bir yere çarpmamanızı sağlar. Siz de yolculuk boyunca emniyet kemerinize dikkat ederseniz uygun olur. Şu anda bir emniyet kemerlerimizi kontrol edelim. Herhangi bir sorun varsa.
Takmaya çalışıyorum tabii ki de. Önemli çünkü. Zaten uzun yolculuklarda olmak zorunda.
İlla ki. Yapmak zorundayız çünkü sağlığımız için gerçekten çok önemli yani. Ciddi anlamda çok değerli bir şey. Yani firmalara da gerçekten çok teşekkür ederiz yani sağlığımızı ve de güvenliğimizi düşündükleri için.
Hani hangi hangi firma olursa olsun hani uyarmak zorundayız yani bu görevimiz yani bizim yolcularımızın sonuçta can taşıyoruz yani. Her seferde her sefer sonu, sonunda ve başında mutlaka uyarıyoruz emniyet kemerinizi takın diye. Sayın yolcularım emniyet kemerinizi takın, emniyet kemeri hayat kurtarır diye. Mutlaka uyarıyoruz yani uyarımızı yapıyoruz. Ve maske konusunda.
Mutlaka tabii ki. Hayat kurtarır.
Yolculuklarda.
Uzun yolda uykusuzluğa çok dikkat ediyoruz. Emniyet kemerimize, e, kilometremize çok çok dikkat etmek, etmek zorundayız. Her bir çıkışlarda e, trafikte amirlerine çıkışlarımızı alıyoruz. Kontrol ediliyor bize. Allah'a şükür olsun şu anda bir şeyimiz yok. Yani bir sıkıntımız yok şu anda. Herkes emniyet kemerini muhakkak muhakkak ve taksın. Demin de amirimiz ya söylediği gibi e, o en ufak bir kazada, en ufak bir sarsmada bunun içine top gibi, top gibi de yerinde yerine öne şey yapabilir, öne yapılıp büyük bir yaramalara sebep olabilir.
Denetimler gayet iyi. Her tarafta sıkça yapılıyor zaten. Biz de elimizden geldiği kadar uyuyoruz. Yolculara maske takmasını, kem, emniyet kemerleri takması konusunda uyarıyoruz sürekli. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda.
Sayın yolcularımız, emniyet kemeri ve maskemizi takalım. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Maskemizi takalım. Maske, mesafe ve e, hijyen kurallarına dikkat edelim efendim.